Dedi ki gittik muhacirliğe, sekiz sene sonra döndük Van'a. Ondan sonra anam geldi, baktı ki hepsi zapt edipler. Dedi ki e, malımızı e, kurt yedi. E, şeyimizi de hayvanımızı kurt yedi. Malımızı da it yedi. Yakamızı da bit yedi. Bir düğüne, bir köylünün düğününe. O kardeşine deyip ki biz davulu çalanda sen de git koyunları çal. Gitmiş koyunun içine girip ama herife unutuplar, demeyipler ki e, yani geçiyi tutma, geçi bağırır. Koyunlardan götür. Davulu çalanda deyip dımbırı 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 şabaş mal yabaş. Böyle heso heso kıllıdan ne gire yunnidan bu gire dımbırı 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 şabaş mal yabaş. Kuru kıllıdan ne gire yunnidan bu gire. Gidiler toy bitip bittikten sonra gidiler koyuna bakırlar. Hep de geçiler kalıp koyunlar gidip. Ya demiş davulcu arada çalırken deydi ki bu gire kıllıdan ne, ne gire kıllıdan bu gire yunnidan bu gire. Vay demiş da, davulcular yaptı gidipler baklar sürün.
Kıllıdan alma, yünlüden al.
Kıllıyı tutsa bağırır be eder de ona ha. Yunnidan tut ki yunni sessizdir, koyundur yunni.
Bütün geçiler kalıp koyunlar gider.
De ha öyle böyle böyle de davulla mesaj veriyor.
Mesajı davulla veriyor. Neyse ekibi de çekti.
Kızımı çek Murat amcası.
He, alo şey olsun.
Kız, kız.
Murat kızımızı çek.
Bugün o- otuz
Bugün
otuz Mart.
otuz Mart iki bin on beş.
otuz Mart iki bin on beş Pazar.
Ha.
Sen sen de sen kaç doğumlusun?
bin dokuz yüz kırk bir.
kırk bir.
Ha.
Tamam.
Ke geçti tilki deliye kaçtı. Eğer noz noz, kemençe memençe toplanız, mallarını küsüye asanız. Vele ne dendolerin gösterirsen? Dendolerin gösterme, ekilerin göster. İkisi birbirlerine kavga edende onlar deyirlər, böyle lefe lefe. Lefe böyle vurma vurma vurma. Halbuki değil ki şey lefe lefe lefe. Vur değil. Türkçe'de değil ki böyle vurma vurma.